Merhaba. Bu videoda sizinle SIC kodları hakkında konuşmak istiyorum. İngiltere'de konut yatırımı yapanların çoğu yatırımlarını şirket kurarak şirketleri üzerinden yapıyorlar. Şirket üzerine yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bu tamamen yatırım türüne göre değişiklik gösterir. Daha önceki videolarda bu konudan bahsetmiştik ama şimdi şirket kurarken hangi kodları kullanmalıyız? Bunun hakkında konuşalım. Bu içerikte bahsedeceğim konular herhangi bir finansal öneri değildir. Sadece sektörle ilgili tecrübelerimi paylaşıyorum. SIC kod nedir? Standard Industrial Classification Code. Yani Türkçe tabiriyle şirketinizin faaliyet alanı. Limited şirket kurarken Companies House'a, yani vergi dairesine şirketinizin ismi ile birlikte faaliyet alanlarını da belirtmemiz gerekiyor. Devlet şirketinizin faaliyetlerini bilmek ister. Bu faaliyet alanlarının yanlış girilmesi farklı regülasyonlara tabi olmanızı gerektirebilir ve hatta banka hesabı açamamanıza sebep olabilir. Bu durumda da yatırımcılara hem zaman hem de para kaybına neden olur. Şirket kurulurken 12 pound ödeyeceksiniz, detaylarınızı, adresinizi gireceksiniz, şirket isminizi belirleyeceksiniz ve maksimum 4 tane SIC kodu yazacaksınız. Bir tane de olabilir, 3 tane de olabilir. Peki 21 endüstri var ve 600'ün üzerine SIC kodu var. Hangilerini seçmelisiniz? Bu tamamen yatırım stratejilerinize göre değişiklik gösterebilir ama ben bu videoda emlak yatırımları için kullandığım şirket kodlarından bahsedeceğim. Emlak alım satımı yapıyorsanız ve kiralama işi yapıyorsanız bazı SIC kodları şunlardır. 68100 Buying and selling of own real estate. Yani kendi emlakınızın alım satımı için. Bir diğeri 68209. Other letting and operating of own or leased real estate. Kendi emlakınızı veya kiraladığınız emlağı kiralama işlemi ve işletme için. 68320 Management of real estate on a fee or contract basis. Yani bir sözleşme temelinde emlak yönetimi. 68310 Real Estate Agencies, emlak ofisleri ve 82990 Other Business Support Services. Bu kodları emlak yönetiminde, yani emlakla ilgili yatırımlarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi bunların detaylarına girelim. Örneğin kiralama işine giriyorsunuz. Bir yönetim şirketi misiniz yoksa kiralama mı yapıyorsunuz? Eğer yönetim şirketiyseniz 68320'yi kullanmalısınız. Management of Real Estate on a Fee or Contract Basis.
Ama bu şekilde tabii yönetim kurallarına tabi olursunuz. Mesela ticarete başlamadan önce kara para aklama, anti-money laundering kaydınızı yapmalısınız ve bu aylık ödemeler gerektiren pahalı bir servis. O yüzden eğer sadece kendi evinizi veya başkasından kiraladığınız evi kiralayacaksanız, yani nedir bu? 68209'da Operating of own or leased real estate. Siz bir ev kiralıyorsunuz veya bir ev alıyorsunuz. İçerisine eşyaları koyuyorsunuz. Airbnb üzerinden, Booking üzerinden başkalarına kiralıyorsunuz. Bu bir yönetim şirketi değildir. Siz kiraladığınız yeri başkasına kiralıyorsunuz. Dolayısıyla bu kodu kullanabilirsiniz. Veya deal sourcing yapıyorsunuz. 68110. Nedir bu? Siz bir yatırımcı için emlak araştırıyorsunuz. Bana o kişiye emlak satıyorsunuz. Burada Real Estate Agencies kodunu kullanırsanız siz yine regülasyona tabi olacaksınız. Ama aslında siz pazardaki bir evi kendiniz doğrudan satmıyorsunuz. Sizin yaptığınız, yatırımcı için ev araştırıyorsunuz ve emlak ofisleriyle bir pazarlık yürütüyorsunuz. Dolayısıyla siz yatırımcıya bir business desteği sağlıyorsunuz. O yüzden regülasyona tabi olmamak adına kullanabileceğimiz kod 82990 Other Business Support Activities. Son olarak bir mülk alıp satıyorsunuz. Yani tadilat gerektiren bir mülkü aldınız, yenilediniz ve bunu satacaksınız. Bunun için de 68100, yani Buying and selling of own real estate. Yani kendi mülkünüzü almanız ve satmanız. Evet, bu içeriğimizi de burada sonlandırıyoruz. SIC kodları önemli. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.